Tostları ben yaptım, güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş, nefis. Nilüfer, Eda Hanım gelmeyecek. Dördüncü tabağı kaldırabilirsin.
Meymenetsiz şey. Sanki ona sorduk.
Ece, biraz dışarı gelsene. Seninle konuşmamız lazım.
Ne konuşacaksınız?
Büyükleri ilgilendiren bir konu Yağmurcuğum.
Kahvaltı yapalım hep beraber, sonra konuşursunuz.
Yağmur sen otur kahvaltına devam et.
Harun nereye gidiyoruz? Neler oluyor?
Eda'ya ne anlattın?
Doğruyu.
Birlikte olduğumuzu söylemişsin. Niye yaptın bunu?
Birlikte değil miydik? Sen, ben, Yağmur. Bir aile gibiydik. Doğru değil mi?
Peki, madem doğruları konuşuyoruz. Seni sevdiğimi söyledim mi hiç? Eda'yı unuttum dedim mi? Ondan başka bir kadını sevebileceğimi söyledim mi sana? Cevap versene!
Hayır söylemedin.
Sana değer verdiğim doğru. Evet, sana değer verdim. Kızımın yanında oldum. Bunu asla unutmayacağım. Ama bu kadar. Söylemiştim, biz diye bir şey yok. Olmayacak da.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Ben seni Yağmur'dan önce sevdim. Ondan sonra da bağlandım size. Hiç sahip olamadığım ailemdiniz benim. Annem, babam, her şeyimdiniz. Yağmur'u içimde büyütmedim ben. Ama kalbimde büyüttüm. Tahmin edemeyeceğin kadar çok sevdim. Seviyorum. Ya seni? Kalbimin en derin köşesine yerleştirdim. Kimse benden alamasın. Sadece benim ol istedim. Gecem, gündüzüm sen oldun. Her gün yeniden, yeni umutlarla seninle birlikte doğdum ben. Hep bekledim. Küçük güzel bir sözünü, hafif bir tebessümünü, sıcak bir ilgini bekledim. Bir gün beni sevebileceğine inandım. Beni sevmen için elimden geleni yaptım. Sana asla rol yapmadım Harun. Sadece yüreğimi açtım. Dört yıl boyunca kendimi size adadım ben. Bunun da bir anlamı yoksa... Kötü biri değilim ben. Değilim.
Efendim.
Günaydın Harun Bey. Bugünkü randevularınızı hatırlatmak için rahatsız etmiştim.
Hepsini iptal et.
Ama çok önemli randevular olduğunu ve mutlaka size hatırlatmamı söylemiştiniz.
Peki birazdan şirkette olacağım.
Peki.
Merhaba, iş görüşmesi için gelmiştim.
Tabii.
Çok uğraştım. Ama senin kadar güzelini bulamadım.
Beni bir daha asla bırakma.
Bırakmayacağım. Seni kollarımın arasından hiçbir güç söküp alamayacak.
Teyze. Teyze. Annem kahvaltıya çağırıyor teyze. Teyze.
Teyzen uyandı mı?
Seslendim ama cevap vermedi.
Allah Allah. Niye bu kadar uyuyor ki?
Oo. Afiyet olsun benim güzel kızıma. Bugün kızımı ben götüreceğim okula. Hem de şu kalan okul taksitlerini de yatırayım artık diyorum ha.
Sen mi? Parayı nereden buldun?
Üzümü ye bağını sorma. Ya diyorum ki şu ruhlar evinden de taşınalım artık ha.
Sen taşınabilirsin.
Ben de babamla aynı fikirdeyim.
<laughs>
Şehirde güzel bir ev buluruz değil mi baba?
Kızım ister de ben bulmaz mıyım hiç?
Aa, aa.
Aa.
Aa, ne oluyor? Koş. Nisa! Nisa iyi misin?
Nisa?
İyi misin?
Nisa.
Ha.
Gel bakayım şöyle. Gel gel. Gel.
İyi değilim abla. Sanki günlerdir uyuyor gibiyim. Gözlerimi açamıyorum, başım dönüyor.
Tamam canım, gel. Tutun bana.
Yavaş.
Olanlardan sonra çok normal.
Yavaş.
Geçecek canım, korkma. Gel. Ah!
Hop.
Burak tut, düşecek.
Tamam tuttum tuttum tuttum. Ayakta duramıyor bu kız ya. Şöyle götürelim. Yavaş.